Çocuk Hakları Zirvesi münasebetiyle aranızda olmaktan duyduğum mutluluğu ifade ediyorum ve hepinize hoş geldiniz diyorum. Medeniyet şehri, tarih şehri, kültür şehri Çorum'un, Hititlerin, Selçukluların, Osmanlı'nın en görkemli zamanlarında hep yükselen bir değer olan Çorum'un, Çorumluların arasında olmaktan duyduğum mutluluğu ifade etmek istiyorum. Yeni açıklanan teşvik sistemiyle beraber Çorum'un iyi bir, daha da hızlı bir kalkınma modeline gireceğine bütün yüreğimle inanıyorum. Her geldiğimde değişen, gelişen, güzelleşen yerel kalkınmasıyla ve kamudaki merkezi hükümetle işbirliğiyle yapılan büyümeyle Çorum'un geleceğinin aynen imparatorluklardaki gelecek, geçmişteki parlak geleceğinin olan inancımın tam olduğunu ifade etmek istiyorum.
Diyarbakır Valimiz, eski Çorum Valimiz Sayın Mustafa Toprak aramızda değiller. Çorum eski Valisi Sayın Mustafa Toprak adına da Valimiz Nurullah Çakır alacaklar ödüllerini Diyarbakır'da çocukların istismarını engellediği için. İstanbul Bahçelievler almak üzere İstanbul